Herkese selamlar. 29 Eylül 2023 Cuma, bugün bir başka gündem videosuyla karşınızdayım. Bu haftaki videoda birkaç haberi değerlendirmeye çalışacağım. Bunların başında İsrail-Suudi Arabistan normalleşmesi geliyor. İsrail bildiğiniz gibi 2020 yılında İbrahim Anlaşmalarıyla birlikte Arap ülkeleriyle bir normalleşme süreci içerisine girdi. Aslına bakarsanız sadece Arap ülkeleri değil, yani evet Arap ülkeleriyle normalleşiyor. Ancak İsrail bu süreçte 2020'den günümüze kadar gelen süreçte bütün bölge ülkeleriyle bir şekilde ilişkisini normalleştirme, ilişkiyi daha iyi bir düzeye getirme arayışına girdi. Bunların sonuncusu ve en dikkat çekeni ise uzunca bir süredir aslında konuşulan Suudi Arabistan ve İsrail arasındaki normalleşme süreci. Bugüne gelindiğinde sürekli olarak İsrail'in Suudi Arabistan'la bir şekilde normalleşeceğini, işte Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman'ın yaptığı açıklamalardan, gerekse İsrail tarafından yapılan açıklamalardan sürekli olarak bu normalleşme sürecine hazırlanıldığını tarafların, sürekli olarak bunun ısıtıldığını, sürekli olarak gündemde tutulduğunu biz görüyoruz. Ve bu normalleşmenin de büyük ihtimalle pek de uzun olmayan bir süreç içerisinde gerçekleşme ihtimali bulunuyor. Tabii ki Suudi Arabistan'la İsrail normalleşmesi durumunda bu normalleşme bölge dinamiklerini nasıl etkileyecek? Bunun nasıl artıları olur, nasıl eksileri olur? Bu ayrıca konuşulması gereken uzun bir konu. Ben videoda kısaca normalleşmenin bazı getiri ve götürülerinden bahsedeceğim. İsrail'in buradaki amacından, asıl amacından biraz bahsetmeye çalışacağım. Şimdi İsrail sürekli olarak bir normalleşme, bölge ülkeleriyle iyi ilişkiler geliştirme arayışı içerisinde. Ancak bu bölgeye bu anlaşmanın, yani bu normalleşmenin olması durumunda İsrail-Suudi Arabistan normalleşmesinin bölgeye barış getireceği, bölgede her şeyin güllük gülistanlık olacağı yönünde de bir algı var. İnsanlarda bu algı da oluşmuş durumda. Ancak böyle bir şey söz konusu değil. İsrail geçmiş yıllardan bu yana, yani kurulduğu dönemden bu yana bakıldığında birçok kez bölge ülkeleriyle normalleşme arayışları içerisinde bulunmuş, iyi ilişkiler geliştirme arayışları içerisinde bulunmuş, anlaşmalar yapılmış, imzalar atılmış. Ancak süreç içerisinde bu normalleşmelerin, bu yapılan anlaşmaların kazanan tek bir tarafı olmuş, o da İsrail. Bugünkü sürece gelindiğinde Suudi Arabistan ile İsrail arasındaki normalleşmede de kazanan tarafın İsrail olacağı gerçekten çok açık. Filistin tarafı var bir de işin içerisinde tabii. Filistin yönetimi var, ondan da bahsedeceğim. Ancak İsrail ile Suudi Arabistan normalleşmesinde biz bölgenin barışa kavuşacağını, bundan iki tarafında kazanım elde edeceğini düşündüğümüzde bu bizi büyük bir yanılsamanın içerisine götürecektir bence. Yani İsrail her türlü, yani Suudi Arabistan'la normalleşse de normalleşmese de bölgede kendi silahlanmasını arttırmaya devam edecektir bence. Yani bu bir kere bitmeyecek. Bu normalleşme anlaşmasıyla birlikte İsrail'in daha az saldırgan olacağı yönünde bir şey de, bir algı da oluştu. Ancak bu böyle değil. İsrail bence normalleşme olsa da olmasa da bölgedeki saldırgan politikalarından vazgeçmeyecektir. Yani bunun İsrail açısından da baktığınızda bundan vazgeçeceğine yönelik hiçbir belirti, hiçbir emare yok. Suudi Arabistan açısından baktığınızda onlar biraz daha iyimserler. Yani İsrail'le normalleşmeleri gerektiği yönünde gerçekten açıklamalar yapıyorlar. Geçtiğimiz günlerde Muhammed Bin Selman Fox News'e verdiği bir demeçte açıkça söyledi. Yani İsrail'le normalleşeceklerini açık bir şekilde ifade etti kendisi de. Hatta bununla ilgili Filistin'e bir heyet gönderdiler. 93'teki Oslo anlaşmalarından bu yana ilk kez Filistin'deki Ramallah yönetimine bir heyet gitti. Orada Mahmut Abbas'la görüşmeler gerçekleştirdiler ve Mahmut Abbas'la görüşme gerçekleştirmelerinin nedeni de Filistin tarafının şartlarını öğrenebilmekti. Yani biz İsrail'le normalleşeceğiz. Sizin de burada şartlarınız neler? Yani şartlar derken hani onlar kabul etseler de etmeseler de, Filistin tarafı kabul etse de etmese de Suudi Arabistan bir şekilde normalleşme sürecini, normalleşmeyi kafasına koymuş gibi görünüyor. Burada Mahmut Abbas da kendisini orada işte Mahmut Abbas yönetimi de bazı şartlar sundular. İşte iki devletli çözüm bunun en başında geliyordu. Ancak yine dediğim gibi yani İsrail Suudi Arabistan'la normalleşse de normalleşmese de bu hiçbir şekilde İsrail'in saldırganlığını bitirmeyecektir. Bölgedeki saldırgan politikalarına kesinlikle devam edecektir. Özellikle başta Yahudi yerleşimciler olmak üzere Filistinler üzerindeki baskıyı devam ettirecektir. Peki bu normalleşmenin Filistin açısından ve bölge açısından sonuçları ne olabilir? Biraz da bence bundan bahsetmek gerekiyor. İlk olarak bölgedeki halklar açısından gerçekten İsrail'e yönelik düşmanlığı bir tık bence artıracaktır. Bundan bahsedebiliriz. Özellikle Filistinler açısından, Mahmut Abbas yönetimi açısından ciddi sonuçları olacağını düşünüyorum. Yani bu normalleşme sonrasında Mahmut Abbas gerçekten kendisi bir şeyler veremezse Filistin halkına, ki verebilecek bir pozisyonda değil artık. Bu büyük ihtimalle normalleşme sonrası Mahmut Abbas yönetiminde sonunun göründüğünü bize gösteriyor bu normalleşmenin gerçekleşmesi durumunda. Filistin'in belli şartları olduğu, yani normalleşme, İsrail'le normalleşmeyle ilgili Suudi Arabistan tarafına belli şartlar ilettiler. Ancak bunların hiçbirinin ben çok gerçekçi, çok ele alınır, İsrail açısından kabul edilebilir şeyler olduğunu düşünmüyorum. İsrail'in var olduğu günden bu yana, ortaya çıktığı günden, kurulduğu günden bu yana belli bir ajandası var ve bu ajandayı uygulamaya devam edecektir. Bakıldığında bugün sadece Suudi Arabistan değil, bildiğiniz gibi çok kısa bir süre içerisinde Geçtiğimiz dönemlerde Türkiye ile de bir normalleşme sürecine girildi ve yine Netanyahu ile Erdoğan bir görüşme gerçekleştirdi. İşte Netanyahu'nun Türkiye'ye gelmesi, Erdoğan'ın da İsrail'e gitmesi gündemde. Yani baktığınız zaman İsrail sürekli olarak bir bölgede bölge ülkeleriyle bir iyi ilişkiler yürütme çabası içerisinde. Ancak buradan kimin daha çok kazanım elde ettiğini soracak olursanız tabii ki burada en büyük kazanımı İsrail her zaman elde ediyor. Çünkü bölgede İsrail'in kendisini yürüttüğü ciddi bir ajanda var ve bunu yürütmeye devam edecek. Burada İsrail ile normalleşme sürecine giren ülkeler İsrail'in politikalarını meşrulaştırmaktan başka aslına bakılırsa hiçbir şey yapmadılar. Yani bugün İsrail Batı Şeria'da yürüttüğü yasa dışı bu Yahudi yerleşimcilere inşa ettiği yerleşimler, işte gerek Gazze'ye düzenlediği saldırılar, gerekse Filistinlere yine Batı Şeria'daki gerçekleştirdiği baskınlar, bunların tümüne baktığımızda bunların birçoğu yasa dışı ve savaş suçu aslında içeren şeyler. Ancak bölge ülkeleri bunlara çok kısık seslerle tepki gösteriyorlar. Daha el altından, işte masa altından İsrail'le normalleşme, aslına bakılırsa masa altındaki kısmı geçmiş dönemde yapıyorlardı. Bugüne gelindiğinde her şey masanın üstünde yapılıyor. Yani her şey el sıkışarak bütün dünyanın gözü önünde İsrail'in tüm bu saldırgan politikalarına karşı yine İsrail'i meşrulaştırma, bu politikalarını meşrulaştırmaya yönelik ciddi çaba içerisinde bölge ülkeleri. Yani İsrail konusu bu şekilde. Suudi Arabistan'la İsrail bir normalleşme süreci içerisindeler ve bu büyük ihtimalle çok da uzak olmayan bir gelecekte gerçekleşecek gibi görünüyor. Bunun yanında biraz da Karabağ konusundan bahsetmek istiyorum. Geçtiğimiz haftanın en önemli konularından bir tanesiydi. Bunu da es geçmek olmaz. Bildiğiniz gibi Azerbaycan yönetimi, Azerbaycan ordusu Karabağ en son 2020 yılındaki operasyondan sonra bir operasyon daha gerçekleştirdiler. Bu oldukça kısa oldu. Çok kısa sürdü. Bir gün gibi bir süre içerisinde Ermenistan, oradaki Ermeni güçleri adeta tarumar edildi baktığınız zaman ve Karabağ'daki Ermeni yönetimi artık tamamen feshedilmiş ve dağılmış durumda. Oradaki de etnik Ermenilerin büyük bir kısmının, hatta şu an içerisinde bulunduğumuz günde herhalde tamamına yakında diyebiliriz, artık Ermenistan tarafına geçmeye başladılar ve o bölgede Azerbaycan'ın, ben açıklamalar kısmına haritayı da eklerim, oradan da bakarsınız. Azerbaycan'ın artık Karabağ'da birçok yerleşimi de kontrol altına aldığını, birçok yerleşimi Azerbaycan bayrağı diktiğini de görüyoruz. Artık bölgede bundan sonra herhangi bir askeri operasyon olacağını da ben düşünmüyorum. Askeri operasyon yapacak bir şeye de gerek kalmadı bundan sonra. Azerbaycan, Türkiye'nin büyük oranda yardımıyla, Türkiye'nin çok büyük askeri desteğiyle bölgede gerçekleştirdiği son operasyonla birlikte işte 92'de başlayan süreci, Karabağ sürecini tamamlamış oldu ve bundan sonra dediğim gibi herhangi bir askeri operasyonda ben bölgeye beklemiyorum. Diyeceklerim bu kadar. Yani İsrail konusunu, İsrail normalleşmesini ben özellikle konuşmak istedim bu hafta. Onu es geçmemek istedim. Çünkü çok ciddi gelişmeler yaşanıyor ve bununla ilgili tüm detayları Gerek görüş yazıları olsun, analizler olsun, gerekse haberler olsun, bunları mepanews.com'dan da takip edebilirsiniz. Biz süreci elimizden geldiği kadar yakın, detaylı bir şekilde takip etmeye ve doğruları aktarmaya çalışıyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi akşamlar.